Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kagura'nın yağmurlu yürüyüş kostümüyle oynayacağız ve jungle rolüyle oynayacağız. Normalde Kagura jungle'da tercih edilmeyen bir büyücü ama biz birazcık farklılık olsun diye böyle bir deneme yapacağız. Kostüme gelecek olursak da gayet başarılı duruyor. Ama ben dolum ekranında duruşunu pek beğenmedim. Biraz daha gerçekçi olabilirdi. Şemsiyesi sarı renkte ve etrafında bir emoji var. Çok tatlı durmuş bu. Özellikle şemsiyeyi falan attığımızda şöyle bir bağla bağlanıyor arkadaşlar. Rengarenk. Gerçekten güzel. Gökkuşağı, hani biraz yağmurdan sonra <laughs> gökkuşağı çıkar ya, ona göre bir şeyler yapmak istemişler sanırım. Hoş bir görsel olmuş. Renkleri biraz soluk duruyor gibi ama işte star kostümü sonuçta, bir kolektör olsa daha canlı bir, aslında Kagura'ya kolektör gelse ne kadar güzel olur. Ben kesin alırdım çünkü Kagura'yı çok seviyorum. Çok güzel, ilk kanı döktü bizim çocuk. Kayra'yla girdik bu arada. Jungle oynarken mid farmını middeki A P'ye salarım ya da midde kim varsa ona salarım arkadaşlar. Nasıl ki middeki A P gelip benim ormanımdan aa, şey almıyorsa ben de gidip onun farmından almam yani, ne altın ne X P. O iki olsun, zaten adamları darlarsa onlar da benim ormanımı rahatsız etmeyecektir diye düşünüyorum. Bu arada Layla oyundan <laughs> ayrıldı. Neden? Neden ayrıldı oyundan? Girmeyecek herhalde. Şu A F K'lara bir çözüm bulamadık ya. Ne diyeyim ya. Gerçekten adamlar A F K kalıyorlar ya. Bu arada bu lane'deki adam nerede? Buradaki adam da gözükmüyor gibi. <laughs> Şunu hemen hızlıca almam lazım. Bana geliyor. Gördü beni Kagura. Evet, Granger da arkasında ultisi. Ay <laughs> son anda. Güzel güzel kaçtık. dört olacağım. Bunları oynayabiliriz burada. Döneyim. Evet, güzel. Yengeç de bende kaldı. Çok nice. Granger ölecektir ya. Y Z güzel bir öncülük yapacaktır diye düşünüyorum. Granger güzel kaçtı ama ölecek ya, o kaçamaz. Yani bir şekilde. Yanlış tarafa <laughs> atlayacağım. Ultiledim. Gel buraya. Hop. Tamam. Güzel. Bizi Avrupa'ya attığı için M S var. Şemsiyeyi falan zor atıyorum. Manam çok az kaldı ya. Ay Thamuz geliyor. Bizimkileri öldürebilir. Şöyle bir slow verelim ama. Yok abi, ölecek bizimkiler. Bir defa daha vermeye çalışayım ama yok. Bir şey yapamam. Manam yok çünkü. Ay bu tarafa getirme, maviye girerler. Ay adam iki kill aldı. Al işte, maviye giriyorlar. Veremem ki o maviyi.
Zaten mana yetmiyor. O maviyi salmamam lazım. Akai de dört olmuş. Kesin atlayacak şimdi bana. Hayır, gelmeyin. Kaç Kübra. Ulti basacak manam bile yok. Çok güzel. Tamam, bende kaldı. Çok güzel geldiler, zamanında yetiştiler. Tamam, çarptı attık. Çok nice. Mavi bende kaldı arkadaşlar. Granger ultisini kullandı. Bir bezleyelim. Canımız bayağı az. Manamız da az. Red'e gidebilirim buradan. Red'e alıp Turtle da yapabiliriz. Layla hala A F K ve gelmedi. Karşı takımdaki adam da A F K sanırım. Hiç gözükmüyor beyinde. Beyne hep bana diyorum. Eşref hep benimle <laughs> dalga geçiyor ama öğrendim artık. Beyin diyeceğim. Adam A F K ya. Thamuz kesti bizim Y Z'yi. Uy, Akai'ye bak. Demek bana pusu atarsın ha. Şemsiye kapışması Kagura'yla. Ne güzel duruyorlar yan yana böyle. Baksana. <laughs> Baya güzel ya. Hoşuma gitti açıkçası. Mor ultisine pek odaklanamadım. Hep fight'ın ortasında attığım için efektlerine bakamadım. Bu adam öldü ya. Güzel ya, beğendim. Ama tabii bir Epic'in yerini <laughs> tutamaz. Epic'e bayılıyorum. Epic çok güzel ya Kagura'nın. Aslında böyle maviyle kule altına atabilirdim de düz vuruşuna ölebilirdim. Bu arada fail bir ulti attı Granger. Ne yapıyorsun Granger? Öyle ulti mi atılır? Şu üste dönüşü de yeni aldım arkadaşlar. bin beş yüz elmasa mı ne çıktı? Epic'miş. Ama ben şu sarı epik var ya, ona bayılıyorum. O gelirse mutlaka onu alacağım. O üste dönüşe bayılıyorum ya. Harika yani. Bizi Turtle'a sokmuyorlar. Turtle'a alıyorlar büyük ihtimalle. Ulan ne pahasına olursa olsun çalacağım o Turtle'ı. Canını da göremiyorum ama. Dur bakayım, bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şemsiyeler karıştı. İyi çaldık ama öldük ya. Toplar herhalde Y Z ile Claude orayı. Güzel oynuyorlar. Evet, ikide iki attı. Çok nice. O kaçar ya. Onu kovalamayın kanka, o kaçar. Bu aralar şans mıdır nedir? Ne zaman Lord alsalar Lord çalıyorum. Turtle çalıyorum. <laughs> Özellikle yayında falan yani. Büyücü oynarken özellikle. Sürekli bir Lord çalma şeyi dönüyor. Hatta onlardan bir kesit yapabilirim aslında. Şöyle bir iki dakikalık bir video olur yani. Çünkü bayağı bir Lord çalıyorum yani. Hızlıca bir maviyi alayım. Aa, ultimi de kullanacağım. Mid'deki farmı Claude itiyor. Red'im de yok. Aslında üstte bir rotasyon da atabilirim ya. Üstte çok fazla minyon var.
Aynen, hem ormanları dönerim hem de oradaki minyondan bayağı bir gold kasarım. Job'u tamamlamış olurum. Ormanda eşya olarak zaten Kagura'ya genelde çıkılan build'ler hep sabit yani. Yıldırım copu, kader saati, kar sopası, adalet kılıcı bu şekilde gidiyor ama bazı arkadaşlarımız aa, kristal kasıyor, can çalma kasıyorlar. Can çalma hangisiydi? Konsantre enerji. Adı aklıma gelmedi. Onu falan kasıyorlar. Yani bayağı bir kasan, değişik build'ler kasan arkadaşlar var. Felaket tellalı kasanı gördüm. Karşı takıma göre kasıyorlar yani. Aha baskın yedik. Ah öleceğim. Alo tank neredesin? Benimle oynasana. Bu üstte bir sürü farm var. Neden benimle oynamıyorsun? Neyse oradan kule açarlar herhalde. Claude da midi itiyor. Midi açacaktır. Abi ya Akai çok çirkin pis bir hero değil mi ya? Allah'ın göbeklisi ya. Nasıl ultiyle beni sıkıştırdı? Kaçamadım da. Hayır erken atacak sandım. W'mu erken kullandım. Ne bileyim geç atacağını. Adam bu sefer uyanıklık yaptı. Genelde sabırsız davranıyordu sürekli. Öldürdü işte beni. <coughs> Build'den konuşuyorduk tam. Öldüm. Unuttum ne diyeceğimi. Genellikle büyücülerde falan hazır amblemler kullanıyorlar. Mesela global bir kimse iki üç veya güzel bir build diziyor. O build'i kullanıyorlar. Büyücülerde değişen şey item genelde esaret oluyor arkadaşlar. Esareti de bildiğiniz üzere karşıda Fanny varsa, Alice varsa, Y Z varsa ya da çok fazla can çalan herhangi bir hero varsa öldüremiyorsanız hero'yu esarete çıkmanız şart arkadaşlar. Ultime sekiz saniye var, oraya girmeyeyim. Öldü ya Jao. Şuna bir çarp atabiliriz ama çarpımız yok. Aha gördüm seni Thamuz. Bekle beni, tek yiyeceksin. <laughs> Pusu. Hop. Gökkuşağı çıkıyor. Ya şemsiyeye bak. Çok tatlı mavisi. Mavi ultisine bayıldım. Bir turtle yapabiliriz. Kimse gözükmüyor. Y Z de beni destekleyebilir mi acaba? Adamları buraya yaklaştırmasın yeter. Benim hasarım yetecek zaten. Yani inşallah. <laughs> Kagura da geldi orada pusuyor ya. Şöyle bir aslında ona ulti atıp öldürebilirim de. Güzel flash attı. Biraz korkak oynuyor Akai ya. Korkak oynamasının nedeni de biz çok öndeyiz. Yani çok fazla hasar atıyoruz. O yüzden korkak oynamalı diye düşünüyorum. Turtle'ı aldık. Kalkana bak be. Ne kadar da güzel. Hemen bir fight'a yardım edebiliriz. Thamuz gel bakayım oğlum. Kagura döner mi dedim de dönmedi ya. Thamuz da maşallah uçtu. İyi bari Claude güzel kurtuldu. Onu öldürürüz ya. Ultimi atacağım ona.
Gökkuşağı şov. Hoşuma gitti ya. Hani pek beğenmem normalde star kostümlerini ama bunu bayağı beğendim. Taratam. Acaba şey Epik Üste dönüş ne zaman gelir ya? Ben o sarıyı çok beğeniyorum. Yani hiç kullanmadım ya, o yüzden sanırım. Maviyi kullandım. Sarıyı hiç kullanmadım. O yüzden çok istiyorum yani. İnsanoğlu işte elinde olmayanı ister ya hep. Gerçekten öyle yani. Mavimi alabilirim ya. Baksana abi, pembe bir şekilde gölgesi geliyor arkasından. Ben beğendim ya kostümü. Bizim bir arkadaş var, diyor ki ben, ben beğenmedim çünkü kısa saçlı <laughs> diyor. Kısa saç takıntısı varmış. <laughs> Çılgın ya. Orada onlar tek yiyecekler. Ben bayağı hasar atacağım ona. Uy, yok oldu. Ama zaten canı azdı. Oha, ona da bayağı vurdum çevirince. Hadi, hadi Kübra dön. Hop. Evet, üçte üç attık. Çok nice. Tek harekete üçte üç. Bu arada Jao da çok güzel oynadı orada. Kuleyi hemen açalım. Bitiririz. Bak onlar da beyni A F K diyor. Bizdeki Layla da A F K. Normal şartlarda A F K bizde olur. Karşı takım beş olur ve böyle ekip gibi oynarlar. Bu sefer böyle bir şey oldu. Şaşırdım açıkçası yani. <laughs> Gerçekten şaşırttı. Neyse, beş versus beş oynanan bir oyunu dört versus dört atmayan da ne bileyim. Bu benden tek yerde. Flash'ı vardır diye düşünmüştüm ben de. Evet, varmış. Granger'ın ultiyi de yedik. Ah, mis gibi. Bir ulti atayım bakalım. Çıktı ya, menzilden çıktı. Burada Kagura'yla jungle yaptık ama normal şartlar altında hani midde A P olarak oynadığınızda eğer ki yanınızda agresif bir tank varsa gerçekten karşı ormanı mahvedebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle profesyonel bir şekilde Kagura'yı oynuyorsanız, eee, nerede ne yapacağınızı iyi biliyorsanız, şemsiyenizi çok doğru bir şekilde kullanabiliyorsanız gerçekten rakip takımı çok iyi düşürebilirsiniz. Özellikle iki olduktan sonra stunlarınızı falan düzgün kullanarak çok fazla iş yapabilirsiniz. Mesela karşıda A D C jungle varsa arkadaşlar, şemsiye atıp üstüne döndüğünüzde hani zaten büyük ihtimalle yarı canını yersiniz. Eğer Athena falan çıkmışsa hadi çeyrek canını yiyin. Mor ultinizi kullanmadan söylüyorum. Özellikle Jop'u falan çıktıysanız, full itemsanız çok kolay, çok rahat bir şekilde A D C'yi tekleyebilirsiniz yani. Zaten jungle'da oynuyorsa A D C, aaa, büyük ihtimalle hasar kasacaktır. Hani Granger falan orman yapıyorsa onlar biraz daha tanka gidebiliyorlar ama büyü nüfuzuyla, aaa, onun tanklığını kırabilirsiniz. Bir de sadece siz hasar vurmayacaksınız sonuçta, yanınızdakiler de vuracak.
Bu arada oyun bitti ya. Akai'yi de tekledik. Evet, sur verdiler. Video bu kadardı arkadaşlar. Kagura Jungle hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, bunun dışında hangi hero ile jungle yapmamı istersiniz? Yorumlarda bunlardan da bahsederseniz çekmeye özen göstereceğim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada hemen şu A F K kalanları da reportlayalım arkadaşlar. Genelde hep unuturum ama bu sefer <laughs> reportlayacağım sizi, üzgünüm. Ee, neyse gençler, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.